Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel ailem. Ben bugün Ramazan pidesi yapacağım inşallah. Size de göstereyim dedim güzel ailem. Bir su bardağı sıvı yağ. 2 su bardağı süt ılık. 2 su bardağı ılık su.
Bardakları tepsini
Az bir miktar da şeker.
Götüreyim onu.
Bir miktar da maya. Kararınca. Ah.
Şunu şey yapayım.
Bunu bir karıştırayım. Biraz da tuz koyayım. Ama şey yine gitti böyle şey.
Dur halledeceğim ben şimdi.
Kafa kafa yukarı kaldırman lazım az. Az da bir tuz koydum kararınca.
Böyle iyi mi?
İyi iyi. Sen bana ılık su gene getir de yetmeyebilir şey. Şunu da al istersen. Evet kardeşlerim. Bunun unu biraz cıvık olacak. Biraz un koyayım. Ay, döküldü. Feride. Gelsene bak, bir şeyi unuttuk. Koş koş. 4 tane yumurta ver bana.
Yumurta mı?
Aha. Yumurtaların sarılarını alalım bir şeye de. Öbürünü de üste süreceğim. Gel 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 çabuk.
Sana beyazı mı lazım, sarısı mı?
Ne?
Beyazı mı lazım?
Beyazı lazım. 4 yumurtanın beyazını getir. Sarısını üstüne süreceğim ya şeyine.
Seni bekliyorum. Az daha unutacaktım arkadaşlar. Kafa devri değil ki hangisini şişeceğim.
Al yumurta sarısı.
Üstüne süreceğim yumurtanın beyazını, 4 yumurta beyazı koydum içine.
Bu da istediğin sıcak.
Heh.
Al mutfağı topluyor.
Az daha unutuydum kardeşlerim. Ziyan olmasın. Şimdi kırmızısını şeye süreceğiz. Bakalım kaç pide çıkacak biraz şeylerini. Tabi 1'se 2 yaptım ölçekleri. Fazla yaptım. Biraz döktüm tek elimle uğraşırken. Un döküldü. Hamuru böyle ele yapışacak bir hamur olması lazım. Güzel hale. Kız ne oluyor? Yıktın ki mutfağı. Ben biraz fazla olsun diye uğraşayım. Biraz 2-3 tane olsun da. Yesinler. Tuzuna da bakayım arada.
Güzel olursa bir daha yaparım. Böyle cıvık olacak hamuru. Çok koyu olmayacak. Feride, bizde yağlı kağıt var mı?
Ne?
Yağlı kağıt.
Yok.
Heh, gel. Heh. Güzel kardeşlerim. Yoğurdum. Mayalansın. Yaparken çekeceğiz yine. Evet canlarım. Pidelerimi yapayım artık. Al şunu ey Feride, düzgün yap. Buraya gel. Olmamış.
Dur babam geçecek öyle.
Evet canlar. Pidemizi yapıyoruz. Evet. Nasıl oldu pidemiz? Kardeşlerim. Çok güzel olacak inşallah. Altına mısır unu serdim. Şimdi böyle az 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 çektireceğim canlar. Ah, bozulursa yapacak yine artık böyle. Heh.
Ne yiyeceğine? Ne yiyeceğine sen? Yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğine. Yusuf yemek yiyeceğine. Yemek yiyeceğine.
Nasıl oldu la pidem?
Ne yapayım bir daha gelince yerim. Ben gideyim.
Nereye gidiyorsun sen ya?
İftara gideceğim.
Ne?
İftara gideceğim.
Ne iftarına gideceksin?
Ben iftarına.
Ya bırak şimdi bırak. Numara yapma bana. Gelince yiyemezsin bulup da daha bunu. Biz bitiririz bunu.
Ben alırım. Ha, önemli değil.
Sen Aldoğan benziyor bu.
Ya.
Feride al şunu.
Ya ama ayıcık ayır yerim.
Ayırmam. Bunu şeye koy. Fırını bir kızdır. 250 dereceye.
Ne beton döktük be. 11 araba beton döktük be.
Maşallah hiç yorulmuyorsun da lik lik geziyorsun.
Yoruluyorum ya. Yorulmaz olur. Çok yoruluyorum ben de. Çok yoruluyorum da kendi işin gibi olur mu?
Ne oldu Yusuf?
Çocuğa bak. Evet güzel ailem böyle. Ay bozulmasın.
Gel gel.
Bak eve erken gel. Allah belamı versin var ya. Çık şuradan. Kameram var.
Yüzüğü bunun içine koydum mu?
Ne yüzüğü ya? Yüzüğü ne yapacaksın?
Yüzüksüz bir yere gidilir mi lan?
Cebindeydi.
Niye?
Cebine atmış.
Evlilik yüzüğü mü?
Tabii canım.
Anne şuna bak. Ay Yusuf ne?
Bakayım. Çok ayıp.
Parmak yaptı.
Ayıpsız. Kızlar böyle yakınlaştı şimdi evdeciğim.
Bunu sert oldu mu?
Gözüküyor şu an.
İyi olursa yarın yine yapalım. Az bir hamur var ama küçük tepsi olsaydı.
Tamam.
Minnak. Hamur da şey.
Allah da Yusuf'a bir şey yaparız. Seviyor ya hamur işi.
Bunu yemeyeyim mi Yusuf?
Bunu da yer herhalde, bilmem. Yusuf yiyecek mi pide?
Heh, tut kamerayı, yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Anne.
Bakın güzel ailem. Gördünüz mü pide?
He?
Sultan bacınız pidesini yaptı. Susamlarını dökeceğim şimdi. Susamlarını getir. Susamlarını da getir.
Sus Yusuf bir.
Kaldırma.
Kaldırmıyor mu?
Anne burada giysen.
Boncuk mu yiyeceğim? Boncuğu ben şimdi nereden bulsam?
Öbür tepsiyi de getir. Susamları koymadım. Ben çörek otu koymuyorum. Susam daha güzel oluyor kızlar. Onu da göster yakında. Heh, tamam.
Anne
Öyle eğme işte da.
Getir buraya.
Bunu açmadan niye getirdin kız?
Getir buraya, getir. Otur şuraya. Bekle. Açacağım şimdi.
Sen TikTok'ta ne işin var oğlum ya? Yaşın çok küçük senin. Yapma. Yapma. Çık, çık buradan. Çok ayıp.
Anne boncuk.
Fırına fişini taktın mı?
Taktım. Tamam, alırım birazdan boncuk.
Evet kızlar. Susamını da sepiyorum. Bol susamlı.
Al Yusuf.
Heh. Susamlı yine de göster. Şu küçüğü büyüğü de göster. Bakın dik tut dik. Güzel olmuş mu kacanlar hadi. Al da git şimdi dur tut biraz pişti mi göster bir de. Dur tut. Heh. Nasıl kızlar? Beyaz göster diyor.
Tamam, şimdi beyaz gözüküyor. Daha kızaracak mı?
Yumurtasını sarı göster. Evet canlarım. Size biraz muhabbet edeyim dedim.
Pişirdik pidelerimizi çok şükür. Kadın dediğin aştan baş yapar, taştan aş yapar. Güzel kardeşlerim. Çok şükür elhamdülillah, ağzım çok kuruyor kızlar. Çok şükür elhamdülillah. Azdan çok, çoktan az. Yeterince geçinebiliyoruz. Oradan alıyoruz oraya, oradan alıyoruz oraya. Öyle öyle geçim yapıyoruz kardeşlerim. Kolay değil. Kiracıysan eğerim. Hayat zor. Güzel kardeşlerim, bacılarım. Ben geldim 49 yaşına. Bu YouTube'u açtık. Bu YouTube'u açma sebebimiz, bize dediler ki bir YouTube'cu YouTube açın. En az çocuğunuzun atiptik otizm torunum var. 7 yaşında. Baba cezaevinde. Anne yanımızda kalıyor. Beraber oturuyoruz zaten 9 senedir gelinimle. Dediler hani bize dedik Yusuf'un şansını açalım. Yusuf'uma ileride bir şey yaparız. Ya da derslerine yardımcı oluruz dedik. Konuşamıyor çünkü çok tam konuşamıyor. Geldim 49 yaşına, bu YouTube'u açana kadar böyle şeyler, böyle entrikalar bilmezdim kardeşlerim. Gerçekten bilmezdim. Çok kötülükler var. Çok kötü şeyler duydum. Çok yıprandım. Ağladım, sızladım, sabahlara kadar uyumadım. Psikolojim yeniden tekrar nüksedi. Şekerim çıktı, şeker hastası oldum. Şekerim yoktu hiç bu YouTube'a başlayalı. Tabii ki ben de çok çalıştım. Eşim kapıcıydı. Eşimin peşinde çöp aldım, merdiven sildim, bahçe yaptık. Havuzcuydu eşim. Havuzlu sitelerde kapıcılık yapıyordu. Havuz baktık. Yüzme havuzu. Ondan sonra çok çileler yaşadık. Kapıcılıklarda çok çileler yaşadık. Eşim emekli de olsa çağırdılar kapıcılığa ama asla gitmem dedi. Çünkü psikolojimizi kapıcılık bozdu. Tam psikolojimiz düzelirken şimdi YouTube başladı.
Bizim derdimiz bize yetiyor zaten. Bizim derdimiz bize yetiyor. Sağdan soldan bir sürü dedikodu, şu bu entrika, iyice yıprandık. Güzel kardeşlerim. Ama şimdi bu kadar çileye karşı da bu YouTube'u kapatmak istemiyorum. Gittiği yere kadar götürmeyi istiyorum. Kardeşlerim, benim kızım lise 1'de çalışma hayatına başladı. Lise 1'de staj görmeye başladı. Staj görmeye başladı. Staj paralarını evin geçimine harcadı. Yazın da staj gördüğü yerde yaz tatilinde çalıştı okullar açılana kadar. 3 ay. Benim çocuğum çok fedakar bir evlat. İnşallah evlenir, yuvasını kurar diye istiyor ama evlenmek istemiyor. Evlilikten çok soğumuş kardeşlerim. Üniversiteye gitti. Barış cezaevindeydi. Yok, Barış askerdeydi o üniversitedeyken. Barış askerdeydi. Bir sene askerlik yaptı. O çocuk üniversite okudu. Babası işsiz kaldı. Üniversite burs parasıyla evin kirasını verdi. O zaman burs paraları 300 liraydı. Günlük 1 TL. 1 TL alıp gidiyordu. Simit parasıydı. Gününü 1 TL ile geçiyordu o çocuk. Hem üniversite okudu. Okuldan geldi, babasına çöp almaya akşamları yardım etti. Hafta sonları merdiven silmeye bize yardım etti. 9 yaşından beri Eda peşimde merdiven siler. Sildi. Ev temizliklerine giderdim. Onu bırakamazdım eve. Tek başına çok kız çocuğunu bırakamazdım. Peşime götürürdüm. Ona bir toz bezi verirdim. O tozları alırdı. 9 yaşından beri bu çocuk benim peşimde. Bak şu anda yine çalışıyor. Çoğunun genç kızları şöyle kardeşlerim. Yani gördüğüm buradaki kızlar hep öyle. Çalıştığı parayla boya, cıla, süs püs, gezme, tozma, giyim, kuşam yaparlar. Ama benim çocuğum ne yapıyor? Ev geçimiyle uğraşıyor. Kaç tane boğazla uğraşıyor. Ondan sonra 6 boğaz. Cezaevinde de bir ev bakıyor yani. Cezaevine kadar evde bir ev kadar masrafı var.
Baba desem bir emekli maaşı 12 bin lira neye yetecek? Onun da kredi borcu var. Babanın. Emekli maaşından kesiliyor. Eda'nın da kredi borcu var ufak tefek. Onun da kredi borcuna kesiliyor maaşının birazı. Bir Yusuf'un bakım parası var. Bir de işte eşim inşaatta şimdi kış ayda 10 gün çalışırsa kar. Yani 100. Bilmiyorum kardeşlerim. Bizden ne istiyorlar? Benim cezaevindeki çocuğumdan ne istiyorsunuz? Benim kızımdan ne istiyorsunuz? Benim ailemden, benim gelinimden, torunumdan, eşimden ne istiyorsunuz? Bizim kimseyle alıp veremediğimiz yok. Allah daha çok versin size. Bizden alsın size versin. Çok şeyler yaptınız. Çok hakaretler yaptınız. Beni çok ağlattınız. Benim her damla gözyaşım size öbür dünyada hesap soracak. Güzel abonelerimiz, güzel kardeşlerimiz. Siz bizi bırakmadınız. Gerçek dostlarımız bizi bırakmadı. Hepinizden Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Kan bağı değil can bağı dostlarım. Güzel kardeşlerim, siz beni görüp sevdiniz. Ben sizi görmeden sevdim. Azıcık bize birisi arka çıksa YouTube'da niye arka çıkıyor diye hemen ona kulp takılıyor. Yazık yani, insanlardan ne istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz? Bizi ne kadar tanıyorsunuz? Ne kadar gördünüz bizim hayatımızı? Ne gördünüz? De bizle uğraşıyorsunuz ya. Ben anlamadım güzel kardeşlerim. Ben Allah'a havale ediyorum. Allah'ın bildiği gibi yapsın. Rabbim herkesin sevabını da günahını da yazar. Benim derdim gayet iyi. Ben kaça bölündüm? 4'e 5'e bölündüm. Bir yanda cezaevinde oğlum, bir yanda gelinim, bir yanda torunum, bir yanda kızım, bir yanda eşim. Ben zaten bitik bir anneyim. Ben yaşayan ölü, yaşayan ölü gibiyim yani. Yaşayayım ama hayattan tat almıyorum zaten. Ha, çocuklarım için yaşıyorum. Benim çocuklarım gibi hayırlı evlat Allah herkese nasip etsin. Benim yavrularım hırsızlık yapmaz, yolsuzluk yapmaz. Benim yavrum bir hataya düştü, arkadaş kurbanı oldu.
Olur yani, insanlık hali, erkek çocuğu. Dışarılarda gezdiği için oluyor yani. Kimisinin başka bir hatası olur, kimisinin başka bir hatası olur. Herkesin çocuğunda bir hata vardır. Ama bundan sonrası çok iyi olur inşallah. İnanıyorum Allah'tan ki bundan sonrası çok iyi olacak. Yusuf'umuz büyüyor artık gitgide kardeşlerim. Yusuf'um için bize destek çıkın. Her şey Yusuf için güzel kardeşlerim. Hadi öbürleri başını kurtardı da ben ölmeden Yusuf ayaklarının üstünde durabilsin. Gözlerim açık gitmesin. Elbet bir gün uçup gideceğiz öbür dünyaya. Er geç o taputa, o sala biz de bineceğiz. Güzel kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Vloglarımızı izlemeden geçmeyin. Abone olun güzel kardeşlerim. Beğeni yapın. Aboneler ücretsiz, beğeniler ücretsiz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bir nebze de olsun Yusuf'uma bir çare olur. Bir beğeni, bir çare olur. Sizden bunları diliyorum. Yine de zorlamak istemiyorum. Abone olun deyip de abone abone istenilir yani. Her YouTube'cu ister. Güzel kardeşlerim. İnşallah daha büyüyeceğiz. Sizin gibi güzel kardeşlerimiz varken bizi bırakmadınız. Arkamızda durdunuz. Bütün modlarımız, abonelerimiz size çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Tek tek isimlerinizi sayamayayım. 15.000 abonemize, modumuza teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Sizle oyalanıyorum. Eğer ki YouTube olmasaydı ben içime kapanıp hep ağlardım. Çünkü öyleydim YouTube'dan önce. Hep ağlardım ben. Ama sizlerle dertlerimi paylaştıkça ferahlıyorum. Her akşam canlı yayın açmasa bir boşluk hissediyorum kendimde. Hülya Hanım'ı çok seviyorum. Benim çocuğuma sahip çıktığı için. Bütün modlarımızı seviyoruz da Hülya Hanım yeni Allah tarafından gönderildi. Yeni geldi kanalımıza. Allah gönderdi bize onu. Rabbimin iyi kuluymuşuk ki göndermiş bize onu. Bütün modlarımıza Allah ne muratları varsa versin. Hepinizi çok seviyorum güzel kardeşlerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ben kendimi ifade edemeyeyim fazla. Biraz patavatsız konuşayım. Kusuruma bakmayın.
Ben köylüyüm. Ben ağzımız nasıl diyeyim, yapmacık davranamayayım. Neysem oyum. Yani böyleyim ben. Beni böyle kabul edin kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.